Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de kadayıflı burma tatlısı yapacağım. Gördüğünüz gibi. Öncelikle kadayıflarımı beş yüz gram e, yaş kadayıfı kavuruyorum. E, bir bardak sıvı yağ koydum. E, şerbeti içinde beş bardak şeker, beş bardak su. Kadayıfları içine atıyoruz. Yağ, e, margarin yağı da koydum. Sıvı yağ da koydum. İkisi karışık. Tereyağı olursa daha da güzel. İyice helva kavurur gibi kavuruyoruz e, kadayıfları. Pembeleşince, biraz rengi iyice koyulaşıncaya kadar kavuruyoruz ki sonra bunu cevizle karıştıracağız. Bunu e, kavurduktan sonra soğumaya bırakıyorum. E, soğuduktan sonra e, cevizlerimizi de öğütüyoruz. Çok ince yapmıyorum. E, orta şekilde. Bu cevizler de bizim cevizler. Evet, karıştırıyoruz. İyice hepsi birbirine karıştırdıktan sonra yufkalarımızı hazırlarken zaten yufkaları da kurutmamak lazım. Ee, yağ içine yağ süreceğim. O yüzden e, bir margarin e, hafif tereyağıyla karıştırıp erittim. İçine yağ sürüyoruz. E, her yerde yağ kullanacağım için yağ fazla sürmüyorum burada. E, tabii siz tercihinize göre değişir. dört tane yufkayı kullanıyorum. Her yufkanın arasına yağ sürüyorum. En son e, koyduğum yufkada yağ sürmeyeceğim. Karışımı koyacağım. Cevizle kadayıf karışımını e, koyuyorum. Her tarafa serpiyorum. E, baklava gibi yapsak da bu şekilde yapabiliriz tepsiye dizerek ama ben burma yapacağım. E, oklavaya sarıyorum. Oklavada fazla sıkı sıkıya sarmıyoruz ki oklavayı çıkarmak daha kolay olsun diye. Kenarlarına da çok koymuyoruz ki sonra e, dışarıya dökülmesin, yırtılmasın diye. Büzüştürüyoruz ve oklavayı çekiyoruz. Bu şekilde e, fırın e, tepsilerine tam geliyor. Enine doğru koydum. Diğer bir şey de e, peynir koyacağım içine. Bu peynir, eğer künefe peyniri bulabiliyorsanız onu kullanın ya da tuzsuz peynir. Ben kolot peyniri kullanıyorum. Biraz tadını değiştirecektir.
E, bunu da aynı şekilde e, içine koydum ve yuvarladım. E, büzüştürdüm. Oklavayı çekip tepsiye yerleştireceğim. Hepsini aynı şekilde tepsi doluncaya kadar e, bir kiloluk yufka, hazır yufka bu tepsiye eğer daha sıkıştırarak koymazsanız fazla geliyor. sekiz yüz gramlıklar yeter. Fırına verdim iki yüz derecede pişireceğim. Kontrol ederek, belli bir zamanı yok. Pişirdim. Şerbet soğuk ama e, tatlı sıcak bir şekilde döküyorum şerbetini. E, biraz kıtır olsun diye bu şekilde tercih ettim. Eğer ikisi sıcak dökerseniz yumuşak olur. Soğuk dökerseniz de çok kıtır olur. Ortası olması için bu şekilde yaptım. Kıtırlığı olsun ama çok da sert olmasın diye. Şerbeti tamamen e, yetti. İyice çekmiş şerbeti, e, buzdolabına da koydum zaten, soğudu. Ve kesme işlemini önce de yapmadım. Normalde baklava keserek yapılır. Ben sonradan kesiyorum. Çünkü o zaman kesseydim hem ezilecekti hem kesmede zorlanacaktım. E, bu şekilde çok güzel oldu. Sizlere de tavsiye ederim. Farklı lezzetler bulabilirsiniz kanalımda. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim. Eğer abone değilseniz abone olarak destek verebilirsiniz. Yorumlarınız çok önemli. Beğeni atmayı da unutmayalım. Sağlıkla kalın.